Biraz birilerinin gelmesini bekleyelim mi? Neyse ben başlayayım. İlknur'un Tasarım Atölyesi'nden herkese merhaba. Bugün yine CRAFT İstanbul El Sanatları Fuarı'ndan size merhaba diyorum. Yine bir canlı yayınla beraberiz. Çok sevgili arkadaşım Çarpana hocamız Sevda Mercan Çarpana Sanatı bana yardımcı oluyor. Şimdi biz bir şey fark ettik. Geçen günkü canlı yayınımızda biz kendi standımızı çekmemişiz. Bugün tekrar bir canlı yayın yapalım. Hem dolaşmadığımız yerleri, bazı göstermediğimiz yerler var size. Onları gösterelim. Bir de kendi standımızı gösterelim istedik. Yani gerçekten çok güldüm ben yayını izledikten sonra. Ee, her yeri dolaşmışız ama kendi standımız. Biz buradayız efendim. Yine işte olgunlaşmanın standı bu. Buradan böyle e, buraları e, bizim işte okulun standı diye göstermiştik. Böyle burada yine e, bizim okulumuz hocalarından çalışıyor. Merhaba demek ister misin arkadaşım?
Merhabalar. Hoş geldiniz.
Yurdagül hocamız. Böyle işte bizim e, satışlarımız var. Böyle makrame süsler çalıştım ben sizin için. Böyle kalemlerimiz var. Şöyle bunlar böyle çıkıyor. Hani e, başka kalemlerle de kullanabilirsiniz. İşte küçük e, hediyelik cüzdanlarımız var. İğne oyası küpelerimiz var. Yine bizim atölyeden çıkan. Çok güzel. Tokalarımız var. Böyle. Çarpana e, tezgahımız burada. Dokumalar vesaire. Bizim tezgah yani e, standımız burası. Biz burada duruyoruz. Şimdi böyle bu tarafa doğru gitmek istiyorum. Burada çok güzel iğne oyaları var. Ee, Ankara'dan öyle sanıyorum. Belmek. Bunları göstermek istiyorum size. Çok güzel hakikaten. Çok hoşuma gitti benim. Böyle mesela iğne oyaları çok güzel. Baksanıza. Çok zarif çalışılmış. İçeride çok güzel Anglez, dantel Anglezler var. Onları göstermek istiyorum özellikle. Şöyle şu taraftaydı. Böyle buralar. Şu Anglezler çok hoşuma gitti. Baksanıza şuna. Çok güzel. Çok şahane. Ben de bu sene inşallah Anglez çalışacağım. Dantel Anglez istiyorum. Bunları görün istedim. Böyle yine iğne oyaları.
Şimdi ben e, Craft İstanbul e, sergi alanındayım. El sanatları Yenikapı'da. Kadir Topbaş e, sergi şey fuar merkezi, sergi diyorum. Fuar. El sanatları fuarındayız. Böyle çıkalım yine. Bu sefer de bu taraftan <laughs> devam edelim. Ben sen arkamda birileri varsa bana söyle. Şöyle bir tane şey var. E, bir şimşirci bir amca var. <laughs> Onu göstermek istiyorum size. Ondan güzel alışverişler yaptık. Şöyle böyle metal, bunlar güzel. Çok ilginç. Satranç piyonlar. Bunlar metal. Şu tarafta içleri ışıklandırılmış olarak da gözüküyor. Onlar da güzel. Burada Enstitü İstanbul İsmail'in e, şeyi var. Sergisi var. Geri dönüşüm bunlar herhalde. Geri dönüşüm yapmışlar. Böyle buradan gidelim. Oradan daha yakın. Dün şeyleri o gün e, Kazakistan mıydı? Görmüştük. Ha, Özbekistan. Pardon. Bunlar böyle cam süsleme. Bunlar var çok güzel. Şunları görelim mi? Bunları gördük mü o gün? Bunlar çok güzel. Çok güzel gerçekten. Şöyle. Şu benim hoşuma gitti. Bu çok güzel. Kedi ıslanmasın diye şemsiyesini tutan kız. Çok güzel hakikaten. Bugün e, iki tane ziyaretçim geldi benim. Takipçilerimden. Biraz sonra onların fotoğraflarını da paylaşacağım. Fotoğraf çekildik. Bugün buradayım dedi, dediğim gibi o gün belirtmiştim. Bugün de buradayım, yarın da buradayım. Gelin beklerim efendim. Böyle. Şöyle. Burada mesela takılar var. Böyle çıkmanıza sakınca var mı? <laughs> Sayfam için canlı yayın açtım. Böyle çok güzel takılar var.
Yine burada da takılar. Burada bakır eşyalar. Çok güzel. Craft İstanbul Fuar Merkezi'ndeyim. Yeni Kapı'da Craft İstanbul El Sanatları Fuarı. Buradayım. Burada el sanatları üzerine, el işleri üzerine, el yapımı işler üzerine her şeyler bulabilirsiniz. Yani iğne oyasından nakışa, e, giyimden deriye, tahta baskılar, her türlü işler var. E, böyle eğitim tadında, workshop tadında böyle deneyimlemeler yapabilirsiniz. Alışveriş yapabilirsiniz. Satışta var, alışverişte yapabiliyorsunuz. İşte e, ahşap, cam, ipek, batik, her şey bulabilirsiniz. El sanatları fuarı. Yine böyle işte çantalar, jüt kumaşlardan yapılmış. Yine böyle iğne oyaları, el işi olan her şeyler, böyle takılar. Bunlar neymiş? Broşlar çalışılmış, çok güzel. Böyle bileklikler, satışlar. Mesela bunlar lastikli herhalde, tek tek ben bütün mü diye baktım. Fiyatları soruyorum. Mesela hapishane işi bilekliklerinizin fiyatını öğrenebilir miyiz?
üç yüz lira.
üç yüz liraymış hapishane işi. Ben size gösterdim hapishane işi. Eğer e, zor geldiyse biraz meşakkatlidir çalışması çünkü. Bakın burada satılıyor. Miyukiler var yine. Böyle çantalar. Çok güzel. Bunların fiyatları ne kadar?
üç yüz elli.
üç yüz elli lira. Çok güzel. Klaç çantalar. Böyle punch işi değil mi? Bunu da öğrenelim mi fiyatına?
Onlar da dört yüz elli.
dört yüz elli lira bunlar da. Çok güzel. Aa, desen çok güzel. Çok güzel gerçekten. Elinize sağlık.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Böyle gelip alışverişler yapabilirsiniz. Bakalım. İşte tahta baskı yapmak için baskılar var mesela burada. Bunlar satılıyor. Şöyle. Bunların fiyatları nasıl? Değişiyor mu?
Arkasına yazıyor.
Ha, hepsini yazıyormuş.
Aa, hoş geldiniz. Nasılsınız?
yüz beş lira. Ha. yüz beş liraymış.
Kalıplar satılmış galiba.
Böyle kalıplar, baskı kalıpları.
Satılmış galiba.
Çok güzel.
Ha, şimdi amcamıza geldik.
Kaldırıyor, ben de hiçbir yerde değilim.
Buradan biz alışveriş yaptık. Böyle yine başı kalabalık. Böyle şimşir kaşıklar. Çok güzel. Bunlar mesela yüz elli lira. Sabah baktım ben o yüzden. Taraklar var böyle. iki yüz lira mıydı taraklar? iki yüz lira. Kaşıklar, küçük kaşıklar. Böyle. Çok keyifli. İşte spatulalar, kesme tahtaları, delikli kaşıklar. Güzel şeyleri, küçükleri de var. Çatallar var. Mesela buradan da alışveriş yapabilirsiniz. Burada bir geri dönüşüm var. Böyle geri dönüşüm yapılmış dantellerden. Ve bir şemsiye vardı, yok mu? Heh, burada. Alabilir miyim elime?
Şöyle alıyoruz size hemen.
Bu eski bir gelinlikmiş, değil mi?
Böyle, evet, böyle gelin şöyle.
Böyle. Heh.
Taraftan gelin.
Bu eski bir gelinlikmiş. <laughs> Çok güzel.
Nostalji köşesi.
Evet. Nostalji köşesi. Böyle şey de var. Telefon. Aa, çok iyi.
Evet.
Çok güzel.
Hani eski takvimler
Saat de güzel. Evet, otantik. Şöyle bir poz vereyim. Şöyle. Ellere, emeklere sağlık. Ay, yere bırakmak istemiyorum ama.
şöyle alıyorum yine aynı şekilde asıyorum.
Evet, teşekkür ederim. Çok sağ olun. İşte burada da böyle boyalar. Böyle sanıyorum burada bir e, dün workshop vardı. Hoca vardı, anlatıyordu, gördüm. Böyle bu çeşit, yani her şey. Şurada bir takıcımız var yine. Keçe, keçeler. Çok güzel orkidesi. Fiyatı var mı? bin beş yüz lira bu. Herhalde bu da. Bu, bu ne güzelmiş. Bu da bin beş yüz lira mesela. Keçe bebekler var. Bunun fiyatı yok. Bu bir şapka.
Çok güzel. Evet, bugünlük de bu kadar olsun. Efendim, ee, buyurun gelin, biz buradayız. Bu pazar gününe kadar devam ediyor. Pazar günü dahil olmak üzere. İlknur'un Tasarım Atölyesi'nden şimdilik bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma da abone olmayı, beğenip paylaşmayı ihmal etmeyin. Sevgiyle kalın, pozitif kalın, hoşça kalın.